Geldiniz. Hayal FM. Yalancının mumu yatsıya kadar yanmadı dini hikayeler. Devr-i Saadet'te bir Yahudi, bir Müslümana iftira ederek Peygamberimize şikayette bulundu. Bu adam benim devemi çaldı. Bu deve benimdir, işte şahitlerim, diyerek iki de münafıklardan yalancı şahit gösterdi. Gerekli inceleme yapıldı, durum Müslümanın aleyhine tecelli ederek devenin Yahudinin olduğuna hükmolundu ve deve Müslümandan alınarak Yahudi'ye teslim edildi. Bununla kalsa iyi. Hırsızlık yaptığı için o Müslümanın ayrıca eli de kesilecekti. İslam'ın hükümlerini bilen o sahabi ellerini açarak, Ya Rabbi, sen her şeyi bilensin, görüyorsun ki Yahudi yalancı şahitler göstererek devemi aldı. Şimdi de elim kesilecek. Her gece okuduğum salavat-ı şerifenin yüzü suyu hürmetine sen beni bu beladan kurtar. Şu anda beni kurtaracak hiçbir merci yok, diyerek Allah'a hulusi kalp ile yalvardı. Daha huzuru saadetten ayrılmadan deveye Cenab-ı Allah lisan ihsan etti, deve konuşmaya ve hakikati olduğu gibi söylemeye başladı. Ya Resulallah, ben bu Yahudinin değil Müslümanın malıyım. Beni sahibime iade et ki, adalet tecelli etsin, diyerek sahibinin huzuruna varıp diz çöktü. İnsana konuşma hassasını veren Allah değil mi? Neye kadir değil ki, bir Yahudinin karşısında bir Müslümanı küçük düşürmekten korudu ve deveye lisan bahşetti. Deve sahibine verildikten sonra Cenab-ı Peygamber Efendimiz, orada bulunanlar da bilsin diye bu Müslümana ne ile bu dereceye eriştiğini sordu. O sahabi de, Ya Resulallah, ben her gece sana 10 defa salavat okumadan yatmam. Burada da o salavatın yüzü suyu hürmetine Allah'tan yardım diledim. Allah Celle Celaluhu hamdolsun ki benim yüzümü kara çıkarmadı, dedi. Bunun üzerine Efendimiz, S. A. S. Ne mutlu sana, salavat hürmetine dünyada elin kesilmekten kurtulduğun gibi, ahirette de cehennem azabından kurtulacaksın, buyurdular. Orada bulunan münafıkların çoğu imanlarını yenilediler, kalplerini temizlediler, müminlerin ise bir kat daha imanı ziyadeleşti. Yorum yaz. Kanalımızı beğen, paylaş, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.